Allah kulunu yükseltmek istediğinde hayatına çoğu zaman zorluklar koyar. Bu zorluklar ilk bakışta cezaymış gibi görünse de aslında bir terbiye, bir hazırlık, bir yükseliş vesilesidir. Çünkü Rabbimiz bilir ki insan ancak sınandığında gerçek gücünü bulur. Yalnız kaldığında Rabbine yönelir. Kaybettiğinde değerini anlar. Nice peygamberler, nice salih kullar büyük sıkıntılarla karşılaşmış. Ama o sıkıntıların ardından eşsiz bir hikmete kavuşmuşlardır. Senin de başına gelen bazı şeyler vardır ki seni kırmak için değil, seni daha güçlü yapmak, seni bulunduğun yerden alıp daha yüce bir makama taşımak içindir. Allah'ın kullarına verdiği bu imtihanlar, kimi zaman yalnızlıkla, kimi zaman hayal kırıklıklarıyla, kimi zaman da insanların anlayışsızlığıyla gelir. Dostların senden yüz çevirdiğinde aslında seni insanlara değil, kendisine yöneltmek ister. Kalbin daraldığında sana dua kapılarını açar. Rızkın daraldığında sabırla beklemeni ve helal yoldan mücadele etmeni öğretir. Her şey üstüne kapandığında aslında sana görünmeyen bir kapının açılacağını işaret eder. Kısacası Allah seni bazen incitir gibi yaparak aslında onarır, senden alır gibi görünerek aslında daha iyisini vermek için hazırlar. Kur'an'da da bu hakikat defalarca hatırlatılır. İnsana darlık verdiğinde sabretmesi, bolluk verdiğinde şükretmesi gerektiği öğütlenir. Çünkü bu iki halde yükselmenin birer basamağıdır. Eğer gerçekten Allah'ın seni yükseltmek için işaret gönderdiğini öğrenmek istiyorsan, sana birazdan anlatacağım 7 şeye kulak vermelisin. Bunlar senin hayatında birer uyarı, birer işaret fişeği gibidir. Her birinde seni yükselişe hazırlayan bir hikmet gizlidir. Şimdi düşün. Belki de senin yaşadığın kırgınlık, seni çok daha güçlü bir insan yapmak için planlanmıştır. Belki de yalnızlık seni doğru insanlara hazırlıyordur. Belki de kayıpların çok daha değerli kazançlara açılan bir kapıdır. Eğer bu işaretleri görmezden gelirsen sıkıntıların seni yorar ama anlamını kavrarsan seni ayağa kaldırır. İşte şimdi bu 7 işareti bir bir öğrenecek. Allah'ın sana nasıl fısıldadığını anlayacaksın. Birinci işaret: yalnızlık ve uzaklaştırılma. Allah kulunu yükseltmek istediğinde onu önce insanlardan uzaklaştırır. Sen belki kalabalıkların içinde büyümüş, dostlarınla